Bu arada Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Sayın Cemal Bulutoğulları da aramızda. Kendisine geldikleri için teşekkür ediyoruz. Ayrıca yine bu güzel eserin oluşabilmesinde ve yayınlarımızın tüm Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkına iletilebilmesinde çok büyük emekleri olan Avkom şirketi Genel Müdürü Sayın Halil Taner ve proje mühendisleri Erhan ve Levent Beylere de çok teşekkür ediyoruz. Aramızda bulunuyorlar. Sağ olun, var olun. Evet saygıdeğer konuklar, son konuşmamızı yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi Sayın Aydan Karahan'ı davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Saygıdeğer konuklar, çok sevgili dostlar, benden önceki konuşmacılar o kadar güzel sözler sarf ettiler ki sanırım bana pek bir cephane kalmadı. Yalnız geçen gün bu bölgenin üstünden helikopterle uçuyordum. Kuş bakışı daha ilginç görünüyor, onu söyleyeyim yani bu. Dehşet bir eser ortaya çıkmış vaziyette. Hele şöyle geçmişe dönüp de 30 sene öncenin kırsal bozkırını hatırlayınca burada neyin gerçekleştiğini çok daha iyi anlıyor insan. Tavsiye ederim, arada bir yükseklerden bakmak daha iyi oluyor. Her zaman içindeyken çünkü bu kadar ihtişamı göremeyebilir. Efendim bu arada zaman da kuş misali uçup gidiyor. Sanki dün temelini attık, meğer 2 sene geçivermiş. Aralık 2004'te bu binanın temelini atmıştık. Bugün açılışını yapmak mutluluğu da bana ait oldu. Doğrusu fevkalade mutluyum. Çünkü biraz önce Sayın Cengiz dedi ki, iletişim bugünün en pırıltılı efendim mesleklerinden biri. Dün de böyleydi dedi. Efendim bugün de böyle, yarın da böyle olacak. Bugün ve yarın için hiçbir tereddüt yok. Yalnız dün böyle miydi onu pek hatırlayamıyorum. Şöyle bir kendimi yokluyorum. Bir kere iletişim ne demekti onu anlamakta biraz zorlandık. Neyse çok güzel biraz önce efendim çok güzel <laughs> söyledi Sayın Rektör, haberleşmeden geldi. Aslında bunu tabii latife olsun diye söylüyorum. Nereden nereye gelindi? Ben üniversitede okurken daha Türkiye'de televizyon yayını yoktu. Yani mezun olduktan ancak 3 sene sonra biz TRT'nin efendim işte 1-2 saatlik deneme yayınlarını filan görmeye başladık.
Hal öyle olunca iletişim diye bir meslek olabileceğini düşünmek de mümkün değildi. O zaman eğitim tarzı da mesleklerde klasik bilinen efendim bölümler taşıyordu. Bugün öyle değil. Bugün hakikaten en parlak, geleceği en parlak olan dallardan birisi iletişim. Ve herkes de canla başla koşup bunu eğitimi almaya çalışıyor. İşte bu eğitimi hem Kıbrıs Türk gencine hem de Anadolu ve Trakya'nın gencine tanıyan büyük bir müessese burada bugün açılıyor. Neyi yapmışız da temelini atmışız. Burası hakikaten öyle sıradan bir yer değil. Ben geçen gün, eksik olmasınlar, bana bir de daha önceden gösterdiler. Ne de olsa insan göz ağrısı geldiğimde bir temel attım. Bunu yani daha yakından da görmek istedik. Şurası bile yeter. Şu canlı renkler dolaştık. Yani çok büyük bir imkan sağlanıyor. Ümit ediyorum ki gençler de bunu, bu kendilerine bahşedilen imkanları ziyadesiyle değerlendirirler. Onların yapacağı tek şey doğru bir eğitimi canla başla almaktır. O kadar. Başka bir şey yok tabiatıyla. Tabii bütün arzumuz aslında burada kurulan üniversiteleri öğrencilerle doldurmak. Çünkü her zaman ve her yerde söylüyorum ve özellikle bu sene daha fazla söylemeye başladım bunu. Burada üniversiteler sadece ve sadece yüksek öğretim vasıtaları değil, yüksek öğretim kurumları değil. Aynı zamanda reel sektörün temel unsurlarından birisi. Bu adanın fazla kaynağı olmadığını hepimiz biliyoruz. Burada yaşayan herkes biliyor. Dolayısıyla ekonominin olmazsa olmaz dallarının pek gelişmesine imkan yok. Ama buranın özellikle iki kaynağı var. İkisini de çok iyi değerlendirmek lazım. Bunlardan birisi turizm. İkincisi de efendim yüksek öğrenim. Burası adeta bir yüksek öğrenimini yapan öğrenci cenneti haline gelebilecek. Gelebilecek diyorum. Çünkü tam geldiğini söyleyemiyorum maalesef. Bazı sıkıntılar var. Şimdi ben bunları uzun uzun burada söylemek istemiyorum ama şunu da söylemek istiyorum ki öğrenci için ne yapılması gerekiyorsa onun hayatını kolaylaştırmak için merkezi hükümet olarak, yerel hükümetler olarak, Sayın Bulutoğulları'na da hitap ediyorum buradan tabiatıyla efendim, ve de üniversiteler bunu yapmak lazım. Bunu yapmak lazım ki bu güzel gençlik buraya daha da sayıları giderek artan bir şekilde aksın.
Bunun için her şeyden önce büyük yatırımlar gerekiyor. Bunda hiç tereddüt yok. Ve bu yatırımlar işte. Yakın Doğu Üniversitesi bunu çok güzel yapıyor. Bugün İletişim Fakültesi, yarın ümit ve temenni ediyorum ki eczacılık ve dişçilik fakülteleri de açılır. Büyük imkandır. Yeter mi? Yetmez. Eğitim kadrosunu da mutlaka vasıfını bir hayli yükseltmek lazım. Bunun için de kararlı olmak ve el birliğiyle hareket etmek lazım. Biz Türkiye Cumhuriyeti Yardım Heyeti olarak bu konuda da gerekli finansman desteğini sağlamaya hazırız. Bunu da belirtmek isterim. Sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Fakat her şeyden önce Çılgın Türk, Sayın Günsel'e, bütün burada okuyan, özellikle Anadolu ve Trakya'dan gelmiş Türk çocuklar adına teşekkür etmek isterim. Hakikaten daha böyle hayal güçleri bile yetmezken bazı insanların burada böyle bir üniversiteler efendim zincirinin kurulması hususunda o konuda adım atmış, sırtı terlemiş, parmağını taşın altına sokmuş bir insan. Şimdi herhalde bugünkü bu imkanları görünce her şeyden önce kendisi de iftihar ediyordur. Ama biz de en az onun kadar iftihar ediyoruz. Efendim, bu binanın, bu kompleksin ortaya çıkmasında emeği geçen herkese de yürekten teşekkürlerimi sunmak benim yine boynumun borcudur. Ve bu güzel kompleks hem Kıbrıs Türk öğrencisine hem de Anadolu'nun ve Trakya'nın bağrından kopup gelmiş öğrencilerimize, elbette bu arada üçüncü ülkelerden gelmiş olan öğrencilere de armağan olsun. Burada çok güzel günler geçirerek çok iyi bir eğitim, öğrenim alsınlar. Teşekkür ederim.
Sayın Büyükelçime de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar bu güzel konuşma için.